Şu anda Adal'ın yapmış olduğu bir korku modunu oynuyoruz. Yani bu bir Adal'ın yapmış olduğu korku modu. Yani o da zaten başka modlardan, yani Broken Script adlı moddan esinlenerek yaptığı bir mod. Umarım Adal bu videoyu görüyorsundur. Görüyorsan da yorumlara bir yorum yazarsan çok sevinirim. Çünkü büyük bir hayranınım. Senin yorum yazdığını görmek beni mutlu eder. <laughs> Neyse, bu kadar saçmalamadan sonra şu an burada 3 mod yüklü gözüküyor ama sadece bu var. İsmi nasıl okunuyor <laughs> rezil olmak istemiyorum. Daha bu mod erken erişim aşamasında, yani onu söyleyeyim daha, yani saçma saçma, yani sapa saçma şeyler olabilir, konuşamadım. Yani ufak tefek belki hatalar da olabilir. Çünkü bakın 001 diyor. Cosmic Horror mu öyle bir şey. Cosmic Horror mu yani? Kozmik korku gibi bir şey. Yeni dünya oluştur. İsmini Türkçe isim olarak yani Kozmik Korku koyacağım. Tamam, bu kadar yeterli. Oyun moda hayatta kalma olsun. Hileler kapalı. Bonus sandık alalım yani hızlı gelişmemiz için. Anında. Burada önemli bir ayar var. Bunu bilmiyorsanız göstereyim. Umarım Adal izliyorsan Adal adam. Onu da göstereyim. Bakın. Lav kaynağı döngüsü. Yani hani 4'e 4 kazıyorduk da ya 2'ye 2'de 4'e 4 <laughs> demişim. 2'ye 2 kazıyorduk ve diğer köşeden öbür köşeden su koyduğumuzda sınırsız su kaynağı yapıyoruz ya. Aynı şekilde bu lav için de geçerli. Bunu açarsak sınırsız lav kaynağı yapabiliyoruz bir şekilde bak. Lav kaynağı dönüşsün adlı bir şey. Akan lav iki tarafı lav kaynaklarıyla çevrildiğinde sınırsız kaynağa dönüşür. Bakın yani bunu demek istiyor. Ulan. Neyse. Bitti, tamam. Bir daha öyle bir şey yapmayacağım. Kozmik korku tekrardan yazalım. Yeni dünya oluştur. Bakalım şu an bu video başımıza neler gelecek. Hiç bilmiyorum. Yani bakmadım, yani modu incelemedim. Daha doğrusu şunu inceledim. IP adresime erişebiliyorum. Şurada kameram açık. Benim kameram yok. O yüzden <laughs> maalesef kameram olmadığı için buna erişemeyecek. Siyah bir ekran. Simsiyah. Ama IP adresimden korkabilirim. Ha. Yani tabii ki o sadece benim görebileceğim şekilde alacağını biliyorum tabii ki. O IP adresini sadece ben görebileceğim. Bir yere yayınlamayacak. Kendi de göremeyecek. Olay bu. Aha. Bir şey geldi. Şifre mi çözmemizi istiyor galiba. Öyle bir şeyler de duydum. Güzelmiş. Sezar şifreleme yöntemi yoksa Vigenère şifreleme yöntemi falan mı ne? Bilmiyorum. Ben bunu çözemeyeceğime o kadar eminim ki. Neyse. Şu an bir başladık. Sürekli o çıkıp duruyor. Şu ekmeği alayım.
Oyuna katıldı. Tamam. Şuradan balta tam baltamı almışsın. Hızlıca hepsini almak istiyorum. Şu meşaleler lazım olacak. Şu öbür elimde dursun, sadece ışık yapsın yeter yani. Etrafı aydınlatsın yeter, onu söylemeye çalışıyorum. Lan bir tane daha geliyor oğlum, yeter lan. Kaç tane oldu oğlum? Ne yapacağım o kadar şeyi? Değil mi? Bir şey fısıldıyor bak. Ben korkarım böyle şeylerden. Bir şeyler fısıldıyor bak. Vallahi fısıldıyor. Rahatsız oldum ya. Ay, içim diken diken oldu. Oğlum dur, tam tersi olacak. Tüylerim diken diken oldu falan diyecektim. Oğlum bu ne? Yeter. Yetmez mi? Adalcım. He? Adal. Yetmez mi Adal? Ha, bu kadar fazla değil mi? Bu kadar kitap yani ne yani? Her kitap oldu. Gözünü seveyim bak. Şunları atalım bence. Gerek yok. Yeter bak. Lütfen. Sanırsam buradan uzaklaşsam iyi olur. Adal kankim. Bir yanda niye adam ben kankim yaptım? Kızmazsın umarım böyle dedim diye. Ben herkesin yaptığı gibi normal olarak bir Minecraft oyuncusu olarak şu yerin altına inip şuradan taş kazmak istiyorum. Ve taş balta yapacağım, evet. Böyle bir şey yapacağım. Fazladan alayım ki fırında yapayım. Yemek kaynaklarımı ısıtmak için. Ve bir köy bulmak için yola çıkacağım. Tamam. Bu kadar yeterli sanırsam. Şu baltayı atalım. Taş baltamızı alalım. Ulan taş balta yaptım be oğlum. Ha yeter ama artık şu sürekli geliyor, rahatsız oldum. Kurtulamıyorum da var ya mübarek, git işte git. Şöyle fazladan yap. Neyse tabi bir tane eksik taş. Bir tane daha alayım şurada. Ve çıkmadan önce şöyle yaparsam. Yeter yeter. Ebesinin şeyini geçti bu kadar kitap. Yani bunu ayarlasana kanki. Abi lütfen görüyorsan şu videoyu, şu kitap sayısını bir kereye çıkart. Niye ondan fazla oluyor yani. Yeter. O kadar çizgiler çıkıyor dünyamda. Moddan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Biraz domuz bulsam ben çok güzel olur ya. Nereye gideyim? Şöyle gideyim be. Yine hatta koyun da olur. Yatak yaparım doğru. Bir köy bulurum ondan sonra. Yemek bulurum yolda. Hala o kitaplar gelmeye devam ediyor. Ve ben koyuna nasıl tek attım onu da bilmiyorum. Tavuk mavuk hepsi var. Koyunu da alayım belki şey yaparım.
Kara koyun. Senden nefret ediyorum. Kesinlikle ırkçı değilim. Sadece siyah koyunları sevmiyorum. <laughs> Diyeceksiniz o ırkçılık olmuyor mu? Şu kitapları görmezden geleceğim. Psikolojim bozulmaya başladı. Adal <laughs> mod yaparsa adlı video olmalı bence. Videonun ismini ne koysam adal mod yaparsa mı koyayım? İşte olanlar. O kadar zıpladım, bir de inince yere vurdum ha. İneği var ya, ne kadar berbat bir Minecraft oynuyorum ya. Benden kaçabileceğini mi sandın he? Öldün işte. Köy mü gördüm burada? Yuu. Köy falan da görmedim. Başarım falan var mı peki? Moda özel. Ne yapıyor sadece bu kitap mı çıkıyor sürekli ya? Yeter yeter, anladım tamam ya. Sürekli niye bu oluyor? Ayak sesleri. Şu şeyleri pişirebilirsem yemekleri güzel olur. 4 sana. 4 de sana. Bir de ben sal yapmak istiyorum. Sal. Sadece. Tekne miydi? Ha, tekne doğru. Envanterimin anasını bellememesi için şöyle. Heh, sonunda be. Hala bir köy bu. Aa yes. Köy buldu. Şurada durayım ha. Ay ay. Meydan okuması. Seni görüyorum. <laughs> I can see you. Kitaplar fazlası vallahi sıktı artık yani. Yeter. Yeter. Yeter be, yeter, hala geliyor ya. Yeter. Beni bağırttırma gece gece, millet uyuyor bak ha. Aha. <laughs> Hala geliyor. Hala geliyor. Hala geliyor. Beyaz koyun yok mu ya? Boya belki çiçek mi çek. Yürü git. Görmezden geliyorum artık kitapları. Ha, siyah kediymiş. Korktum bir an dedim. Ne o ne dedim. Simsiyah bir şey. Kitap. Gene kitap. Kitap kitap kitapla bozdum kafayı. Çiçek bir çek bir şey yok mu? Yeter bir git sen de artık. Oğlum bu Şu kitap gelmesi sürekli zaten gerçekten yeterince tuhaf. Anlıyorum. Beni seviyorsun kitapçık. Ama ben yani şöyle düşünüyorum. İstenmeyen bir arkadaş yani zorlamaz yani daha fazla yani istemediği yerde durmaz. Ben öyle biliyorum yani abi. <laughs> Ne bileyim kovuldun sen gidersin. Sürekli geliyorsun. Ben seni sevmiyorum. Git. İstemiyorum. Kitap. Anlamıyor musun? Git yani git. Uzak dur. <laughs> Anladın mı? Türkçe söylüyorum bak. Türkçe anlamıyorsan İngilizce söylerdim de onu da ben bilmiyorum. Allah kahretmesin. Senin gibi kitabın crafting table'ımı kaybettim. Neyse. Şurada yapsam en iyisi olur. Bu muymuş beyaz? Bu da gri. Ay bu ikisini griye çevirelim. Tamam. Oldu bitti maşallah ama ben vallahi crafting table'ı kaybettim ya. Nasıl olabiliyor? Crafting table'ı kaybettim ya. Şöyle bir yatak yapalım. Hala geliyor kitap. Aa, odun yok. Şuradan odun kasalım. Bir şey mi gördüm ben? Steve kafası. Neyse. Sanki Steve kafası gördüğüm gibi bir geldim bana. Bir şey, Allah. Onu ver. Bunlar bana lazım. Bir tane yatak şu şekilde. Lan şey nerede ya, bulamadım bir an. <laughs> Oğlum tam tersi mi? Evet tam tersi. Heh, karıştırdım ya. Gri yatak olsun. Neyse olsun canım. Olsun olsun. Olsun ya. Gri yatak da işimize yarar. Lan ben de var ya hiç vuramıyorum ha. Domuzcuk gel bakayım buraya. Yemek lazım bana. Şu golemi katledebilirsem eski taktiklerden. Birazcık demire ihtiyacım olacak. Onu da bulmuş olacağım yani. Kitaplar blok olsaydı yemeden kullanırım. Çok işime yarar daha şu an. Çok fazla geliyor yani. Fazla kez gelmesi işime yarardı yani.
Allah bela, kaçamadım. Şöyle bir yerde durayım da en azından. Gelsene işte. Ah. TikTok'taki gibi olsa ya, indim aşağı bir anda çok diye geliverse. Kanki gel artık. Tamam, suyu kapattım, gel. Bak bunu da kapattım. Allah belanı, vallahi geliyor. Gel gel buraya gel. Vurman deme lan oradan. 360 360 360 360 360 360 360. Vallahi 360 yapayım. Öl artık. Öl artık. Vallahi öldü. Tamam yeterli, çok fazla. Tamam, başarım aldım. Donanım. Tamam. Çok yakındı. Vallahi ölüyorduk. Evlerin içinde bir şey var mı? Köylü var. Skeleton var. Hop. Dostum, ölmek istemiyorum. Abo. Yarım canım kaldı. Yarım kalbim kaldı. Vallahi kaç. Yarım kalbim. Yarım kalbim. Allah belanı. İskelet git. Vallahi yarım kalbim kaldı. Heh, sonunda be. Ne kadar eşyam var, ben ne yapacağım bu kadar şeyi. Büyü ekmek güzel. Pusula, pusula işimize yarar. Şu gereksiz eşyaları bak, okuyaya alalım ama şu gereksiz şeyleri atalım. Bak buna ihtiyacım yok. Şu fazla. Bence yemek ya işimize yarar ya. Bunu at. Bunu, şunları at. Başka ne olabilir? Şu kemiği at. Yemekler dursun. Yok, yemek dursun canım. Yemekler durabilir. Sıkıntı yok onda. Bir daha da gerisi şunu tekrar at. <laughs> Sanki o kadar gereksizmiş gibi at. Sadece at. Ne yapabiliriz? Ben şu an madene inmeyi düşünüyorum. Bence inek mi madene ya? Ben inelim bence. Bence inelim. Demir kazma yapalım. İnelim. Etrafa bakalım. Ne var? Şöyle evleri araştırmaya devam edeyim. Bir demir falan daha bulabilirsem. Ekmek var. Bol beleş. Güzel. <laughs> Niye hep ekmek çıkıyor? Ben onu anlamıyorum zaten. Şu kadar mod hiçbir şey olmadı ya. İnanamıyorum ya. Abi ne yapmam lazım modda ilerlemeye kaydetmek? Bitti mi? Bu mu yani mod?
Gereksiz basit köylü. Abi bu kullanılıyor muydu köylerde? Ha, bu dekor yani şu. Bu artık bu dekor kullanılıyor değil mi? Ha, o. Güzel abi. Ben hiç köylerde şundan görmedim de hani. Bu dekorun yani şunu kullandığını görmedim yani. İlk defa görüyorum. Niye bu kadar ekmek var bu köyde abi ya? Oha. Rahat bırakın köylüyü diye giderdim de valla canımı hiç tehlikeye atamam. Heh, kaç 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 kaç. Geliyorlar. Allah, ben de kaçayım. Rahat bırakın lan köylüyü. Kapat, bir şey yokmuş, kaç. Arka taraftan kaçalım. Bu arada şu neredeymiş? At abi. Etrafından dolaş. Ya buraya girdim zaten. Git. Allah. Ya da öyle uğraşacağıma pusulalar madenlere götürürdür hemen. Yani direkt götürür hem de. Hemen böyle madenin tam üstüne getirtir adam. Şöyle yüzelim. Tekneye hiç gerek yok. Abi şöyle ya da tekneyi koy. Tekneyle bu su yapraklarını ezebiliyor mu? Aa, güzelmiş. Şunu kır. Ver abicim. Tam burada olması lazım. Çünkü pusula yön değiştiriyor. Bakın. Şöyle duralım. Bakın. Şöyle gidiyorum. Bakın yön değiştiriyor. Galiba tam bu tarafta. Az daha gidersem bakın yön değişiyor. Şuradan aşağı inmeye başlarsam bence madeni bulurum. Taş kazmayla kazalım da bitmesin bunun canı. Bak bununki 250, bununki 131'miş. Yani neredeyse hemen hemen aynı. Şu kömürleri alalım da. Lazım olur. Yeter. Bu kadar yeter. Ben bir abi kendime meşale yapmak istiyorum ya. Bu şekilde şu şey tamam, <laughs> meşalenin yapılışını karıştırmış olabilirim. Olur öyle şeyler. Olması lazım yani. Çünkü <laughs> pusula burayı gösteriyor. Aa, demir buldum. Yeah. Güzel. Demiri mi gösterdi yoksa? İmkansız. Arkadaş bir de kova yapmak istiyorum. Aa, ananı Allah'tan suya düştüm dedim. Düşen sarkıt. Nasıl bu? Kafama sarkıt düştü, öldüm ya.
Pusula yön gösteriyor mu? Abi. Aa, zaten hemen burasıymış. Ananı satayım. O aşağı nasıl ineceğim? Bak burası ama bir şekilde. Bunu görmediniz. Tam başlangıç noktamdaymış abi benim bu var. Oy. Hadi öleceğim. Ya. Abi bunu görmediniz, tamam mı izleyici? Bak bunu görmediniz. Bunu görmediniz. Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok. Şu şekilde. Allah, creeper. Creeper. Skeleton. Laf buldum, güzel. Şimdi şurada şu demirleri erit kanki. Yarısını. Demirleri almamış mıyım? Hadi. Bak şunu at, şunu at, şunu at. Bak bunların hiçbirine gerek yok. Şuna gerek yok. Arkadaşım. Bunları lava at. Şunu at, şunu at, şunu at. Bak şunu at. Şunu at, şunu at. Başka yani atılacak bir şey yok. Burada dursun. Şu demirleri alabilirim. 3 demiri. Abi koş şuraya. Gene aynı şeyler oluyor. Aldır, artık korkmuyorum yani. Korkunç olmamış yani. Hiç o kadar korkunç olmamış. Biraz cesur bir götüme şey battı. Diken battı. Sınırsız lav kaynağımız hayırlı uğurlu olsun. Kankiler. Şuradan su alıp gelebilir miyim? Hızlı bir şekilde. Boş ver onu. Patlar patlar susar. Bunu nereden? Şuradan yapabilirim. Ya da dur. Hızlı bir şekilde götürsem ben rahatsız oluyorum artık. Bir yerlerime batmaya başladı bu fısıldamalar. Canıma dokunuyor artık bak. Aşırı dokunuyor hatta. Kanıma dokundu yani biraz. Damardan giriyor. Aşırı fısırdamalar. Patlama fazla değil mi sence? Kafama sarkıt markıt düşmez inşallah. Çıldırırım yoksa. Ne oluyor lan, bir şey yanıyor da. Artık speedrun taktiğiyle şey yapabilirim, evet. Şuraları kazıyoruz. Dur aman yanlış şey aldım. Şunu alıyorum. Dur tam tersi yaptım. Biraz kontrolleri karıştırıyorum. <laughs> Yeni oynamaya başlamam arkadaşlar tabii ki ama karıştırabiliyor insan. Şöyle yapıyoruz. Yoksa böyle değil miydi?
Ya böyleydi ya, boş ver. Biraz sanki biraz karıştırdım gibi ya. Biraz da neyse ya, neyse, hiç sorgulama. Sınırsız lav görüyorsunuz. Kesinlikle mod yoktur. Bakın. Hiç mod yok. Sınırsız lav. Bu suyu az daha yukarıdan şu şekilde yaparsak. Yok. Olmaz. Suyu az daha yukarı almak lazım. Şu şekilde. Aga. Su niye dengesiz oldu bu kadar ya? Ver şunu. Lan. Şu şeyleri ver. Niye bunu aldım bilmiyorum. Heh. Şuralar doldur şöyle. Benim taşım varmış zaten aga. Tamam. Ver şunu. Bu su beni oynattı biraz. Ben de alay eder gibi bir hal oldu. Bir speedruncı olsam şu an başaramadıydım. Abi gerçekten yani ne bileyim. Yani hiç başaramadıydım bu arada. Şu meşaleleri var ya. Çıkart abi. Ha. Ha neyse, Allah'tan portalı yaptım. Lan bu su ne istiyor benden abi? Kapanmamak mı istiyor ne? Sucum. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun bak. Yoruldum artık. Tamam. Portalı nasıl yakmayı düşünüyorum? Gravel bulsam. Burada gravel bulamam. Çünkü burada bir yerde gravel gördüm gibi hatırlıyorum. Gravel bir yerde vardı. Neredeydi o gravel? Gravel gördüm ben buralarda bir yerlerde bir gravel gördüm abi işte ya. Gördüm ya. Hatırlıyorum işte. Neredeydi o gravel? Ah burada. Yes.
Şurayı boşaltalım hemen. Yok, bu değil. Şu meşale bak ayağıma dolanıyor bak. Ah yes. Abi portalı da açarsam bu bölümü bu şekilde bitirebilirim. Bu bölümde şu an bir şey görmedik. Fısıldamalar. Bir başarım. Bir de yani tuhaf bir kitap sürekli gelen şifre galiba, öyle bir şey duydum. Bu şekilde koyarsam. Evet. Yeah. Portal açıldı. Bu arada baltayı yenilesem çok güzel olur. Şu şekilde. Atalım. O baltadan kurtulmak istiyorum. Şuna çok üzüldüm ya. Öbür bölümde görüşmek üzere. Bu bölümü böyle bitirelim. Görüşmek üzere dostlar. Ve ben önemli bir şey attım galiba. Baltamı attım. Tamam. Yine bu bölümde görüşmek üzere. Niye öyle bir şey oldu bilmiyorum. Bay bay. İkinci bölümde görüşürüz. Videoyu sevdiysen like at.